Peak end kuralı veya zirve ve son kuralı. İnsanların bir deneyimi büyük ölçüde zirve noktasında ve sonunda nasıl hissettiklerine göre değerlendirdikleri psikolojik bir olgu. Bunun iki nedeni var. Gelin inceleyelim. Duygusal olarak daha yoğun olan olaylar, daha az yoğun olaylara göre daha iyi anılara veya diğer bir deyişle daha kalıcı anılara yol açar. Dolayısıyla bir dram yaşarsanız peak noktası yani zirvesi en etkileyici olanıdır ve zihnimiz için en canlı zihinsel anlık görüntüdür. Bir nevi screenshot yani. Bir dizinin mesela sonunu daha iyi hatırlarız. Bu olguya yakınlık önyargısı denir. Üst üste üç farklı lezzette tatlı yerseniz eğer, ikinci tatlı ilkini hatırlamanızı zorlaştıran yeni bir anı oluşturur. Üçünü de bitirdiğinizde ise beyniniz sonuncusunu en net şekilde hatırlar. Ancak bu kural her zaman işe yaramaz. Yeni bir deneyim yaşarken beklentilerimiz olayın başrolüdür. Başlangıçta karşılanmazsa bu beklentiler, tahmin hatamız bir sonraki adıma dair algımızı etkileyebilir. Buna peak noktası da dahil. Ancak şimdilik her şeyin planlandığı gibi gittiğini varsayalım. Ucuz bir restoranda yemek yemeye gittiğinizi ve beklentilerinizin düşük olduğunu varsayalım. Bu akşam yemeği anınızı şekillendirecek iki şey var. Peak ve end noktaları. Zirve ve bitiş veya son. Kuru salata, kötü müzik ve kirli tuvalet çoktan unutulmuştur. Daha sonra deneyiminize beş yıldız verip olağanüstü olarak değerlendirebilirsiniz. Peki ya beklentileriniz karşılanmazsa ne olur? Pahalı bir restoranda yemek yemeye giderseniz eğer beklentileriniz doğal olarak yüksek olacaktır. İlk deneyim beklentilerinizi karşılamazsa zihniniz mekanın o kadar da iyi olmadığına karar verir ve her şeye aşırı eleştirel bir gözle bakmaya başlarsınız. Peak noktası göz ardı edilir, bitiş veya son berbat olur ve ardından genel deneyim düşük puanlanır. Yani beklentiler düşükse bu kural işe yarıyor. Eğer beklentiler yüksekse en başından bu beklentilerin karşılanmaları çok önemli. Bu kuralın kanıtı niteliğinde bir deney de var. İnsanlar iki farklı şekilde tatsız bir deneyime maruz bırakıldı ve enteresan bir sonuca ulaşıldı. İlk denemede insanlar ellerini altmış saniye boyunca soğuk suya daldırdılar. İkinci denemede ise insanlar ellerini aynı süre boyunca aynı soğuk suya daldırdılar ancak daha sonra otuz saniye daha orada tuttular. Ve bu süre zarfında sıcaklık yaklaşık bir santigrat derece arttı. Daha sonra deneklere iki denemeden hangisini tekrarlamak istedikleri soruldu. Ve şaşırtıcı olacak ama soğuk suya daha uzun süre maruz kalmalarına rağmen ikinci deneyimi tekrarlamaya daha istekliydiler.
Çalışmayı bin dokuz yüz doksan üç yılında yürüten Kahneman, Fredrickson, Schreiber ve Redelmeier şu sonuca vardılar. İnsanların uzun süren denemeyi seçmelerinin sebebi akılda kalan anıyı ilk deneyimden daha çok sevmeleriydi. Yani sonunu iyi hatırlamalarıydı. Bir restoran işletiyorsanız ve müşterilerinizin beklentilerini karşılamayı başarırsanız harika bir pik noktası yaratabilir, muhteşem bir sonla bitirebilir ve bunu sadece mükemmel bir deneyim değil, aynı zamanda unutulmayacak bir anıya dönüştürebilirsiniz bu kural sayesinde. Peki bu kural hakkında sen ne düşünüyorsun? Farkında olmadan da olsa hiç bu kuralı uyguladığın oldu mu günlük hayatta? Lütfen düşüncelerini ve bu videodan aklında kalan noktaları aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaş. Kanala destek olmak için de beğenmeyi ve abone olmayı unutma.